Bugün peluş hayvanlarıma ve Barbie'lerime masal okuyacağım.
Başlayalım.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir tane fare varmış. O fare de
Farenin adı neymiş?
farenin adı Bebes'miş.
Çok güzel.
Ve fare yollarda bir tane uğur böceği görmüş ve çok üzgün gidiyormuş Uğur böceği.
Ney böceği duyamadım. Tamam.
Sonra beneklerinden hiç yokmuş ve dalga geçiyormuş onlardan. Ondan üzgünmüş ve anlatmış kurbağaya tek tek. Sonra onun bir tane beni de şeye vermiş. Bakayım.
Benekleri ne renkmiş Zeynep?
Yeşil.
Oo, çok enteresan.
Sonra da Uğur böceğine bir tane yeşil noktasından vermiş ve yola devam etmiş Uğur böceği ve çok mutlu olmuş. Ve uçmaya başlamış. Yolda tırtıl görmüş. Tırtıl da bir tane salı beğenini vermiş ve çok mutlu olmuş.
Kaç tane beneği olmuş Zeynep?
İki.
<laughs> Tamam.
Sonra yolda balığı görmüş ve onun da mavi benekleri vardı.
<laughs> Ben balıkları çok severim.
Ve sonra ondan bir tane vermiş balık.
<laughs>
Ve yola devam etmiş.
Çok güzel masal.
Dört, üç, üç tane beneği olunca çok mutlu olmuş ve sonuncu benek kalmış.
Sonra ne olmuş?
Yola gitmiş gitmiş.
Acaba o sonuncu beneği nereden bulacak ki? Aa, benim uykum geldi.
Kuştan
Uyuyorum.
kuş, kuş da vermiş ve çok mutlu olmuş artık benekleri olduğu için.
Yuppi! Kaç tane beneği var?
Dört tane bakın.
Süper. Bakayım. Harika.
Ve sonra yola devam etmiş. Arkadaşları bunu görünce,
Benim gibi mi benekleri var? Benim bir sürü çilek beneğim var Zeynep.
evet arkadaşları bunu görünce çok güzel oldun demiş ve yoluna devam etmiş. <laughs> Diye.
Bitti mi masal ya?
Hayır.
Devam et öyleyse. Oho.
Sonra kelebeğe rastlamış. Kelebek de demiş ki bu benekleri nereden buldun? Fare filan verdi demiş. Sonra
Ho ho ho, bensiz masal mı var ya Zeynep? Anlat bakalım. Ho ho. Ho ho ho.
sonra fare peşine takılmış Uğur böceğinin.
Şöyle oturayım.
Çok konuşuyorsunuz ya. Uyuyamıyorum. Masalı dinleyin. Gördük gördük harika. Ho ho ho.
Şimdi de değiştiriyorum. Ve bütün arkadaşları
Beni sıkıştırıyorsun.
ve sonra bütün arkadaşları onu görünce çok güzel olmuşsun dedi.
Tamam ya.
Bunu demiş. Bunlar ne? Bunları nasıl buldun? Nereden buldun? Diyerek ağlamaya başlamışlar.
Neden ağlamışlar ki?
Çünkü onların benekleri daha kötü bak.
Anladım. Yazık.
Ve sonra bütün arkadaşlar araya girince Allah çok güzel olmaya başlamış.
Vay canına.
Kaç tane beneği olmuş ya? Ben sonra geldim de anlamadım. Oo, bir sürü benek. Ho ho ho.
Ve renkli benekler olmuş diğer şeylerinde, uğur böceklerinde.
Süper. Harika.
Ve bu masal da burada bitmiş.
Çok güzel bir masaldı Zeynep. Bir daha okur musun bize bir akşam?
Tamam.
Teşekkür ederiz Zeynep. Harikaydı. <laughs>
Rica ederim.
Teşekkür ederiz Zeynep.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ben size bir oyun oynatacağım.
Teşekkürler.
Ama ilk önce dergimi bulmam gerek.
Ah, yaşasın.
Yaşasın.
Bu da hala uyuyor.
Şimdi ben sizden tek tek adlarınızı istiyorum. Ama tavşanı uyandırmanız gerek.
Tamam, o iş bende. Tavşan, tavşan. Kalk.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun arkadaşım?
Uyan uyan, önemli bir şey var. İsimlerimizi yazacağız.
Şimdi ayıcıktan başlıyorum.
Benim adım Panda Pony. Ayı değilim. Panda Pony.
Yazıyorum, tamam. Çilek bekle.
Tamam, bekliyorum. <laughs>
Panda pony miydi?
Evet evet, Panda Pony.
Söyleyeyim mi ben de?
Yok. Şimdi sıradaki kişi söylesin.
Çilek kız Çiçi.
Çilek kız Çiçi.
Ben de Ayşegül.
Ayşe.
Gül.
Ayşe Gül. Sıradaki.
Benim adım da Mine.
Ama Noel Baba söylememişti.
Ay özür dilerim. Onun sırasını aldım.
Ho ho, ben de Noel Baba. Yaz bakalım oraya adımı.
Şimdi sıra.
Benim adım da Mine.
Mi ne?
Benim adım da Bobo.
Sıradaki.
Maymun Bobo.
Maymun bu bu. Bir şey diyeceğim. Bu arada bir kişi bomba diyecek. Ve bomba değil hemen yanacak.
Bomba!
Bomba. Bomba. Ho ho ho.
Şimdi sıra Barbie.
Benim adım Barbie.
Ay.
Çok uykum var. Benim adım Tavşan Tavşi.
İyi geceler.
Tavşan tavşi. Şimdi birisi bomba demesi gerek.
Bomba, bomba. Bomba.
Tamam, şimdi herkes bomba desin.
Bomba, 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 bomba.
Bomba.
Bomba, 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 bomba.
Ah, bomba.
Şimdi çok eğlenceliydi ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Öptüm.